Öncelikle herkese günaydın arkadaşlar. Bu videomuzda size damdaki hobi bahçemden bahsedeceğim. Yaklaşık bir ay önce internet üzerinden sipariş verdiğim domates tohumlarını şu gördüğünüz plastik bidonda tohumlandırdım ve çimlendirdim. Daha sonra bunları ayrı ayrı kovalara çitilledim arkadaşlar. Belki biraz sık çitilledim. Bu kovada 5 tane var. Bu kovada 5 tane var. Bu sandıkta 4 tane var. Böyle biraz yetiştikten sonra iple yukarıya astım sevgili arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi size söylemek istediğim şey, internetten verdiğim tohumlar çok güzel çıktı. Sipariş verdiğim tohumlar. Bunları bu şekilde gördüğünüz gibi gayet şahane. Ve burada bir yerden koyun keçi gübresi alıp toprakla karıştırdım. Bütün toprağı şu meydanda harmanladım. Daha sonra bu kovalara yerleştirdim. Burada karpuz var. Bunlar kavun. Şu ikisi karpuz. Şu kavun. Şurada da yine kavun var arkadaşlar. Bunlar da süs biberi. Şunlar süs biberi. Süs biberi. Şimdi ben gittim gübreciden bir gübre aldım. Bu gübre şöyle bir gübre arkadaşlar. Şöyle bir gübre. Zaten gübreciye gittiğiniz zaman evdeki hobi bahçeme domateslere falan atacağım derseniz azot karışımlı şeker gübresi size veriyor. Atacağınız miktarda söylüyor. Çok güzel. Bir de arkadaşlar sıvı yarasa gübresi almıştım. Sıvı yarasa gübresini şöyle 1 litre bir camsil ve minta kutusuna, 1 litre camsil kutusuna şırıngayla bunu doldurup suyla doldurduktan şırıngayla 5 cc içine sıktım arkadaşlar. 5 cc sıktım. Ve bunları yaprakların üzerlerine püskürttüm arkadaşlar. Püskürttüm arkadaşlar. Bunu dün yaptım. Bakalım gelişimi nasıl olacak. O şeker gübresinden dediğimden de bakın görürsünüz dibinde siyah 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 dökmüşüm arkadaşlar. Bunları attığınız zaman gayet güzel olacaktır. Fazla atmayın, yakarsınız. Evet, bu videonun devamını çekeceğim sizlere inşallah. Beni takip etmeye devam edin.